Asgari ücret 17.002 TL oldu.
Hiç yeterli değildir.
Memnun eder mi?
17 yani neye yarıyor ki? Ev kirası 17 lira. Vicdan, merhamet.
Zamlar dolayısıyla
Ne diyeyim yani, ne diyeyim. Vallahi kendi maaşlarını gözünün önüne alsın. Bir de bizleri emekliyi, çalışan memurları alsın. Ondan sonra gereken neyse öyle yapsın.
aktarabilir misin?
Beklenen oydu diye biliyorum ben. Hep tahminler 16-17 idi. Çok kötü, bu enflasyonu düşüremiyorlar. Bak inan dün aldığımla bugün aldığım çok farklı. Bir de her market birbirini asla tutmuyor. Aynı marka burada 180 ise orada 200 bak. Diyorlar hani denetleme olacak diyorlar. Kaç aydır diyorlar. Hani niye olmuyor? Marketlere ceza yazılacak diyorlar. Hani yok hiçbir şey.
Yani bunun sebebi sizce halk mı yoksa?
Tabii sorumluluk alması gerekenler, halk ne yapabilir ki? Hani şunu almayayım diyorsun, grev yapıyorsun. Kaç gün yapacaksın? Mecbur yani onu almasan öbüründe, öbür markadan gene alıyorsun değil mi? Vallahi bence milletin yapacağı bir şey yok. Görevliler, bu başbakanı, cumhurbaşkanı, onlar denetimleri fazla yaptıracak. Marketlere cezaysa ceza, yani ne gerekiyorsa onlar yapacak. Biz ne yapabiliriz ki?
Yani bence burada konu sadece asgari ücret değil. Çünkü toplumda elemanlar ne kadar nitelikli olursa olsun aynı seviyede parayı alıyorlar. Çok mantıksız bir şey. Yani asgari ücretin aslında toplumun bu kadar büyük kısmına ödenmemesi gerekiyor. Çünkü bizim ülkemizde işçiye verilen, emeğine verilen para çok az.
O 2 TL işçi ne yapsın? Ne yapsın o 2 TL'yi?
İş gücü zaten Türkiye'de çok ucuz. Hep böyleydi. Bu yeni bir şey değil. Yıllardır böyleydi. Çünkü bizim toplumumuz toplum şeyinde paraya değer vermeyi bilmiyor. Para istemeyi de bilmiyor. Hakkını istemeyi de bilmiyor. Kadının biri şey diyor işte, biz utanırdık işte para çıkartalım.
Yalan söylüyor ya.
Hesap öderken cüzdanımızı çıkartıp masanın altından hesap öderdik. Böyle bir saçmalık mı var? Şimdi toplum yapısı böyleyse adam sana hakkını vermez ki zaten. Bu şekilde zaman geçiyor. Sonra işte insanların boş yere canı yanıyor. İnsanlar bu kadar emek veriyorlar. Bu kadar iş yapıyorlar, kendilerini geliştiriyorlar. Daha fazla para istemeyi, işte bir şeylerde kendilerini düzgün bir şekilde ortaya çıkartmayı bilsinler. Ben toplumuma, halkıma değer verdiğim için bunu söylüyorum. Yani tek derdim o.
Yani
Asgari ücret çünkü artar, azalır. Zaten şey yapıyorlar. Kaşıkla verip kepçeyle alma muhabbeti var ya. Ağzımıza bir parmak bal çalıyorlar. Çünkü bu sorunun çözümü değil. Sorunun çözümü bizim toplumumuzun yapısının düzelmesi. Bunun için bizim eğitilmemiz lazım.
Abi kadın doğru söylüyor ha.
Asgari ücret yükselmesi güzel oldu. Fakat enflasyona karşı gelinmedi. Zaten dolar 30 TL'yi gördü mü her şey zamlanıyor. Her şey zamlandı mı 17.000 TL'nin yeterli olduğunu bile düşünmüyorum. Daha da yükselse daha iyi olurdu. Bari işçi hakkını alır.
asgari ücret 17.002 TL oldu.
Allah abim, enflasyon arttıkça asgari ücret de artıyor.
Evet.
Asgari ücretin hiçbir değeri kalmıyor. Paranın bir manası kalmıyor. Para artıkça bu sefer zamlar geliyor. Para eriyor. Paranın değeri ülke içi hırsızların gitmesi lazım abi.
Peki bu konu için ne öneriyorsun? Kimleri?
Hırsızların.
Parayı değersizleştirmektense daha iyi yatırımlarla veya ülke içi bizim kendi sermayemizi satmaktansa kendimizi üreticilerimize destek çıkarsak daha güzel sonuçlar elde edebiliriz ama ben ekonomist değilim. Ekonomistim diyenler düşünsün.
Asgari ücret 17.002 TL oldu. Ne düşünüyorsunuz?
17 bin çok güzel.
2 TL.
Arkadaş dur, ben zaten devlet memuruyum.
Asgari ücret 17.002 TL oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Gençler için falan çok kötü tabii, bizler için çok önemli değil ama gençler için çok karanlık.
Ne tip aksiyonlar alır?
Mart ayında bir seçim var. Bu yönetimi değiştirirse halkımız vatandaşın tepkisini göstermesi belli olur. Yani yerel seçimler de olsa eğer bu yönetimden memnun değillerse, bu ekonomiden, hukuktan, demokrasiden memnun değillerse değişim yapacaklar. Bugüne kadar Atatürk'ün adını silmeye kimsenin gücü yetmedi. Bundan sonra da yetmez. Atatürk'ün adını demezler. Türk milletinin kalbindeki Atatürk sevgisini de yok edemezler. Kimsenin gücü yetmez.
Yavrum 17 bin değil 27 bin de olsa bu pahalılıkta işimiz zor.
Evet.
Ama ne yapayım, yapacak bir şey yok. <laughs> Türkiye'nin ekonomik durumundan düzelmesi için, dünya devletlerinde yeri olması için asgari ücretin yerine her yıl %10 indirim her mala ama.
Evet.
Elektriğe, suya, gaza, Türkiye'nin bütün sarfiyatına %10 indirim, maaşlara da %5 indireceksin. Bunu 4-5 defa yaptığın zaman ekonomi kendinden düzelir.
Asgari ücret 17.000 lira oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne kadar artsa o kadar yetmez yani. Asgari ücret artsa ne olacak yani? Enflasyon durmuyor ki. Bence asgari ücret artmasa da bu şeyler de artmasa daha iyi olur yani. Düşüncem.
Bu konuda yorum yapmak istemiyorum.
Ya, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Asgari ücret 17.000 lira oldu. Bunun hakkında düşüncelerinizi alabilirim.
İyi oldu ama az oldu gibi de bir durum var. Ayrıca ticaretle uğraşıyorum. Asgari ücret belli olduktan sonra kim ne kadar zam yapacağını konuşuyor. Yani bu zam meselesini garibanın asgari ücret üzerinden kuvvetlendirmek ve düşünmek bana pek mantıklı gelmiyor. Başka şeyler üzerinden konuşabilirdik ama hani en düşük ücreti alan ve milyonların üzerinden, emekçilerin üzerinden ülkenin zam ve enflasyon ayarlamasını yapmak bana biraz ters geliyor ya.
Emekçiler. Evet.
Bir şekilde yani benim belki aklım yetmiyor olabilir halk olarak ama buna aklı yetenlerin buna bir çare bulmaları lazım. Hakikaten bu enflasyonla baş edilebiliyor olması lazım. Etmek lazım. Edilebiliyor olduğunu biliyoruz ama biz niye baş edemiyoruz? Bunu hakikaten hani ben halktan kimsenin anladığını pek emin değilim. Bunu bilenlerin buna bir çare bulmaları gerekiyor. Buna bir an evvel bulmaları gerekiyor. Alım gücü çok düşüyor. Gıda ile ilgili olan kısmı bizi hepimizi çok ilgilendiren ve direkt ilgilendiren, yani bir peynirin, bir yumurtanın, bir zeytinyağının rakamı bu kadar yükseldiğinde 3 kilo alırdık, 2'ye düştü. O da 1'e düştü. Yani birer kilo artık almaya başlıyorsun zeytinyağı. 5 kilo alıyorduk. Şimdi 1 kilo alıyorsun. Peynirin rakamı inanılmaz. Yumurtanın rakamı inanılmaz. Yani bunlar temel gıdalar. Üreticiydik. Artık çok üretici gibi değiliz. Alıp satan, dışarıdan alan ve tüketen bir yapımız var artık. Dolayısıyla belki problemin ana kaynağı burası. Yani biz üreticiliği halimize tekrar geri dönmemiz lazım. Ülke olarak hayvancılığı, tarımı, devlet politikası mıdır? Yanlış kararlar mıdır? Yoksa bu rakamların yükselmesiyle mazotun, gübrenin, samanın rakamının yükselmesi midir? Artık üretici ve hem tarım hem gıda ile ilgili olan, hayvancılıkla ilgili olan kısımlarda üretemediğimiz için, ama bunu üretememekte kasıt hani mazot rakamları o hasatı yapmaya yetmiyor mu? Yetmiyor. Bir kere yani devletin desteğiyle de olacak bir şey değil. O topyekün bir şey olması lazım. Bizim tekrar ülke olarak Üretici moduna global çerçevede geçmemiz lazım. Bugün ne yaparsanız yapın bizim çocuklarımıza yarayacak. Biz yaşayacağız tamam ama bizim çocuklarımıza ve onların çocuklarına gidecek. Bu bir bayrak yarışı. Ne alırsanız teslim etmeniz lazım. İyi olarak alacaksınız, iyi teslim edeceksiniz. Kötü alacaksınız, iyi teslim edeceksiniz. Buradaki çaba bu. Bu devamlılık yok. Bizim de her şey bitecek diye bir şey yok. Bu bir süreç. Bu ülke yüzlerce, binlerce yıldır var ve devamı da gelecek. Dolayısıyla ne yaparsak yapalım çocuklarımız için yapacağız biz.
Asgari ücret 17.002 TL oldu. Ne düşünüyorsunuz? <laughs> Asgari ücret 17.002 TL oldu. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Şu anki ekonomik durumun içinden bu kararla çıkamayacağımızı düşünüyorum. O da sebebini söyleyeyim. Bana göre asgari ücreti sürekli olarak yükseltirsen eğer hani bir ekonomik olarak istikrar yakalamayacağımızı düşünüyorum ben. Yani ekonomik olarak tekrar istikrar yakalamamız için biraz zorluk çekmemiz gerekiyor. Fakat sanırsam yöneticilerimiz bize direkt zorluk çektirmeden, affeder, bahar yaşatarak bize şu anda seçimde yaklaşıyor, bize bahar yaşatarak işin içinde sıyrılmaya çalışıyorlar gibi geliyor. Çok yani asgari ücretin bu kadar yükseldiği bir durumda mecburen patronlar da ürünlerin fiyatlarını yükseltiyor. Yani işin içinden bir türlü çıkamıyoruz, anladınız mı? Aslında eski asgari ücretten daha düşük bir asgari ücret çıkmış oluyoruz. Yani çünkü sürekli fiyatlar artıyor. Biz de öğrenciler olarak zorlanıyoruz tabii ki. Yaşam şartları çok zor. Eski yıllardaki gibi değil. Bizim büyüklerimiz öğrenciyken yaşadıkları şeyleri anlatıyorlar. Yani hiç şu anki dönemle bir alakası yok. Zorluklar yaşıyoruz.